Bir dede 3 torununa yaşlarıyla doğru orantılı olarak harçlık vermek istiyor. Torunlarının yaşları sırasıyla 6, 10 ve 14'tür. Dedenin torunlarına vermeyi planladığı harçlık 600 Türk Lirası olduğuna göre dedenin en küçük torununa verdiği harçlık ne kadardır? Bu sorunun çözümüne geçmeden önce sen de dedeni seviyorsan videoyu beğenerek ve kanala abone olarak ona olan sevgini gösterebilirsin. İlk olarak torunların yaşlarıyla aldıkları harçlıkların orantılı olacak şekilde ifade edelim. 6 yaşındaki torunu 6K, 10 yaşındaki torunu 10K ve 14 yaşındaki torunu 14K harçlık alsın. Toplam alacakları harçlıklar 600 Türk Lirası olduğuna göre her bir torunun aldıkları harçlıklarının toplamını 600'e eşitlememiz gerekiyor. Buradan 6K artı 10K artı 14K eşittir 30K, 30K eşittir 600 Türk Lirası olduğuna göre her iki eşitliği 30'a bölersek K eşittir 20 olur. En küçük torun 6K'ya harçlık aldığına göre 6 çarpı 20 eşittir 120 Türk Lirasına eşittir.